Efendim bu hafta bol oksijenli Kaz Dağları'nın eteklerindeyiz. Balıkesir'imizde sizlere anlatacaklarımız var. Tiridine, tiridine, tiridine yandım. Bandım mı diyordu?
Bandım diyor.
<laughs> Biz de öyle yapacağız. Efendim Ekrem'le mutfağın kapısında ağladık. Özlem Hanım bize yardım edin. Bu sarma işleri bize göre değil. Öyle değil mi Ekrem? Beni desteklesene.
Abi bir de benim el becerim yok ya. Saramam ben.
Balıkesir'imizin şirin mi şirin bir köyündeyim. Misafirperver insanların diyarında. Kayalarda yerel lezzetlerimizi yarıştırıyoruz efendim.
Turgay Başyayla'yla Lezzetli Tavsiye Cumartesi günü TRT 1'de.